Herkese yeni bir videodan daha merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Alpine Renault olarak kariyerimize devam ediyoruz. Bakalım Japonya'da bu hafta sonu nelerle karşılaşacağız. Şöyle bir maile bakalım. Güvenlik aracı girme ihtimali %50. Aslında oldukça yüksek bir ihtimal. Yağışlı bir hava bizi bekliyor yarışta. Güzel. Hafif yağış var. Ön değerlendirme ise bu şekilde. Lando Norris şampiyona liderliğini koptu götürüyor. McLaren çok önde. Bu şekilde. Biz ise ortanın en iyisiyiz. Şöyle puan durumunda gösterelim. Takımla direkt 5. takımız, 5. en iyi takımız şu an. Yani ilk 4'e henüz yetişebilecek kapasitede değiliz ama gridin geri kalanından önde gibi görünüyoruz şimdilik. Otomobilin bu hafta sonraki performansı da oldukça iyi. Bakalım neler olacak. 11. ve daha üstü diyeceğim Pierre Gasly için. Bakalım şansımızı deneyelim ya. Evet. Şöyle otomobil ayarlarını halledip geliyorum. Evet, otomobil ayarlarını hallettim. Her iki pilotum için de antrenmanları direkt simüle ederek sıralama seansına doğru geçiyoruz. Oo, yoğun yağış var. Hafta sonu komple yağışlı. Q1'i yöneteceğim abi. Hani riske etmeye gerek yok. Aslında benim kullanıyor olmam da birazcık riske ediyor oluşumuz anlamına gelebilir ama şansımızı deneyelim.
And green light.
Çıkar abi bizde. Sarı Renault çok güzel ya. Keşke logo da olsaydı modda ama maalesef indirdiğim sayfada ücretsiz olarak bu yoktu. Hani başka bir sitede güzel bir Renault livery'si daha vardı ama o kadar ne oluyor oğlum? O kadar da hani aylık 10 dolar verecek kadar ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum açıkçası. 3 kere piste çıkabilecek şekilde çıkarız bence. Şu an yağmur miktarı artıyor aslında. Turları geliştiremeyebilirler ama şansımızı deneyelim ya. En kötü ne olabilir? Verstappen'den bir blok yedik her iki pilotumuzla ama onun dışında önümüz boş gibi. Sainz'dan yine bir blok yedik. Sarı sarı geliyorlar, evet. Bahsettiğim olay oldu. Tabii en azından Q2'ye çıkmamız lazım.
Yani burada tak ne olacak sanki? Gerçi ana yarışta da sıfır set kullanırsak daha iyi olur aslında. O yüzden en azından Colapinto ile kullanılmışlarla çıkacağım. Şu ahali bir girsin ya. Yetişiriz değil mi? Yetişiriz ya, niye yetişemiyor? Yani ucu ucuna yetiştik. <laughs> Güzel, son turları atacağız. İlk sektörü geliştiremedi bizim çocuklar. Ya yok. Nemli aralığa denk geldik maalesef. Colapinto ile eğleniyoruz. Pierre Gasly ile yolumuza devam ediyoruz. Onunla da ucu ucuna kurtardık yani, çok zor bir hafta bizi bekliyor. Bence kullanılmışla çıkalım bence. Hazır nem miktarı azken herkesin yaptığı gibi biz de çıkalım. Kırmızı bayrak. Ne olmuş? Lance Stroll. Bakalım kazasına. Of. 2 haftadır çok kötü kaza yapıyor bu arada. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı lastikle devam ya zaten. Hani kullanma fırsatı bulamamıştık. Önümüzde Oliver Bearman var. Sektör sektör inceliyoruz zamanları. Bakalım geliştirebilecek miyiz? İlk sektör fena değil. Yani en azından önümüzdeki Oliver Bearman'dan, Alonso'dan, Norris'le aynı sektör zamanını elde ettik. İlk sektörde bakalım ikinci sektörü nasıl turlayacak Pierre Gasly. Hava koridoru da bir nebze olsun faydalanıyoruzdur belki şu an. Güzel, çok güzel. Russell'dan sadece 0.2 saniye gerideyiz. Norris'te neredeyse aynı turları atıyoruz şu an. Çok iyi, çok iyi. Bakalım Q3'e tutunmamıza yeterli olacak mı bu attığımız bu tur? Şu an ikinci turu atsam mı? Yağış miktarı aslında sabit. Daha önce kullandığımız lastiklerle bir tur daha atabilirim gibi. Herkesin attığı gibi. Var ya, takıl kafana göre. Haydi Gasly, önü boş. Nem miktarı sabit. Hani turunu geliştirmemesi için aslında hiçbir sebep yok. Ama maalesef sarılarla turluyoruz yine. Yok abi yok. İkinci turda bir batırıyor bizimkiler. Ne sıkıntı yok, yine Q3'e kalmaya yeterli oldu bu tur. Güzel. Hani Q3 yapma serisini devam ettiriyoruz takım olarak aslında.
Bakalım 3. sıralama seansında ne olacak diyordum. Yağmur miktarı daha da artmış. Ta seansın sonunda birazcık azalıyor. Yağmur miktarı aslında daha sonraki bölümlerde birazcık azalıyor. Ona göre çıkaracağım. Yani şu an çıkarmaya gerek yok. Hayvan gibi nem miktarı var. Yani şu an attığımız turun pek bir anlamı olmayabilir. Birazcık risk alıyoruz aslında. Kırmızı bayrak çıksa tur atanlar daha şanslı. Ama bir dakika sonra hani şu etkiyi gördükten sonra bence çok da gerek yok turlamaya. Hatta şimdi de en son piste çıkan isim olabiliriz yani. Gasly de en son piste sürdük bakalım. Yağmur miktarı hala daha azalıyor. Pierre Gasly ilk turunu atacak bakalım geliştirebilecek mi? Güzel. Şöyle sektör sektör inceleyecek olursak en kötü ilk sektörde Alonso'dan yavaş ama ikinci sektörde daha hızlı. Alonso'nun önünde. Tamam. 9. sıra Renault için. Güzel, 9. sıradayız. Aslında Colapinto ile daha da iyi bir şey yapsaydık. Belki ikisiyle birden Q3 yapardık ama ya olmayınca olmuyor bazen. Medium medium bile değil aslında. Medium hard yapsam daha iyi olur. Çünkü işler istediğimiz gibi gitmeyebilir burada. Hani daha da geç başlayabilir. Normalde burada başlayacak gibi gözüküyor. O yüzden tek pit, en azından yağmur başlayıncaya kadar tek pit bizim için ideal olacaktır. Ona göre pite çağırırız pilotlarımızı. Yarışı başlat diyoruz. Japonya Suzuka'da bakalım neler olacak.
The anticipation is really building here.
Hedefimiz Pierre Gasly ile 11 ve üstünde bitirmek.
The fans in attendance.
Colapinto ile 17.
The drivers are warmed up.
ve üstü müydü? Yanlış hatırlamıyorsam öyle.
They're ready to go here at the Japanese Grand Prix.
Yeşil bayrak dalgalanıyor. 5 kırmızı ışığın yanıp sönmesini bekliyoruz şu anda. Orada McLaren'ler ilk çizgiyi kapatmış vaziyette.
And it's lights out and away we go.
Ferrari hemen peşinde. Colapinto 15. Pierre Gasly yerini korudu şimdilik, Antonelli'den atak yemezse aynen öyle. Colapinto Carlos Sainz'ı zorluyor derken 15. sırayı alıyordu. Yan yana dönüyorlar şu an. Hala yan yanalar. İçeride kalacak şimdi Colapinto, bakalım kim daha iyi çekiş yakalayacak. İçeride kalacak şimdi Carlos Sainz. Hala yan yanalar. Derken Carlos Sainz yerini korumayı başardı. İyi bir mücadele sergiledi orada Colapinto ama yetmedi maalesef. Pierre Gasly'de de Red Bull'ları kovalıyoruz.
Colapinto Nico Hülkenberg'i geride bırakmış. Şunu dengeli alma vakti geldi aslında. Bunu da yükseğe düşürebilirim. Lastik korumak yine önemli olacak. Dediğim gibi hani buradaki tahmin edilen daha erken de gelebilir, daha geç de gelebilir. Lastiğimizi koruyup ona göre hareket etmek daha mantıklı olacaktır. Şu an Colapinto ile Sainz'e oldukça yakınız. Ama Pierre Gasly ile Red Bull'lardan koptuk. Gasly'ye bir ERS desteği verelim. DRS noktasına kadar alabilirse çok iyi olur diyecektim. Antonelli'ye geçildi. Sıkıntı yok. DRS bizde. Yerini koruyabilirse çok iyi olur. Hem DRS'si olmuş olur. Hem de zorlanmadan geçmiş olur diyecektim. Güzel. En azından DRS ile beraber tekrar atağa kalkıp geçti. Rakibini geride bıraktı. Güzel. Şöyle biraz hızlandıralım ama Pierre Gasly önümüzdeki 4 takıma yetişmemiz gerçekten zor bir ihtimal. Henüz 4. tura yeni girdik. Şöyle gösterelim. Arkamızda neler neler tutuyoruz yani. Yani Alonso'sundan Mercedes pilotu Antonelli'sine Pierre Gasly ile zor iş
Okay, mate, let's stick with it. Long way to go.
yapmak zorundayız yani. Ya dediğim gibi hani şu gruba yetişecek bir araca sahip değiliz şu an. Sezonun ortasında ne olur bilmiyorum ama elimizden gelenin en iyisini yapmayı deneyeceğiz bakalım. İki tane daha tasarım yolda. Bunun üstüne koyarak ilerlersek eğer iyi bir noktaya geliriz diye düşünüyorum. Hani en azından belki yarış kazanacak bir araç doğru koşullarda neden olmasın diyelim. Pierre Gasly Alonso'nun ensesinde. Colapinto da 14'e yükseldi. Çok iyi. Hatta ona biraz GRS desteği verelim ki önündeki isme daha kolay yetişsin. Pierre Gasly haydi. Hani medium lastiklerde de hatta hani sert hamur takan pilotlara göre aynı oranda kullanmışız lastiklerimizi. Çok iyi yani. O yüzden memnunum. Bu arada yağmur erkene geliyor. Biz yarışa başlamadan önce şuralarda falan tam burada gözüküyordu. Şu an burada gözüküyor abi. Güzel. Yani işimize gelir. Biz daha çok yüksek tempo yapabiliriz yani. Soft lastikle başlayanlar standart tempoda giderken biz yüksek hatta atak moduna bile çekebiliriz yani. Colapinto'nun da yetişmesini sağlamamız lazım ama bir türlü yetişemedi nedense. Hatta Isack Hadjar'a geçildi yani. Bu kadarı da olmaz. Pierre Gasly de Alonso'dan kopmak üzere, ona da bir destek sağlamamız lazım ya. Bu ERS'yi boşuna mı tutuyoruz kardeşim?
Tempo yapıyor olabilirler. Biz atak moduna yavaştan alalım gibi ya. Hani Alonso'nun arkasında kalmamız bizim işimize geliyor mu? Elbette geliyor. Hani yavaşlamamıza imkan tanımayan bir şey olarak görebiliriz bunu. Çünkü atıyorum atılan son turlara baktığımız zaman Alonso 1.34.5 ile dönerken biz 1.35.3 ile, yani daha yavaş bir tur atmışız. Eğer DRS'den faydalanırsak Pierre Gasly ile bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Hatta hani birazcık fazla yaklaştık. Yavaşlayabilme ihtimalimiz var. Her iki ismi birden yavaşlatma ihtimalimiz de var. Bu da Antonelli'ye yarar tabii ki. Colapinto ile Isack Hadjar'ı kovalıyoruz hala. Bu arada yakıtı birazcık daha bonkör bir şekilde harcayabiliriz. Çünkü yarışın son bölümünde yağmur olacak ve yağmur altında yakıt korumak daha da kolay. Boşluk arıyoruz ama Alonso o boşluğu bize tanımıyor. Liderlik mücadelesinde bu arada sadece McLaren'ler birbiriyle kapışırken Leclerc 3. sırada, onu George Russell kovalıyor. Hamilton ise 5, Tsunoda 6, Verstappen 7. Verstappen bir türlü takım arkadaşına yetişemiyor bugün. Alonso ve Gasly olarak da devam ediyor tabii ki. Bu arada Antonelli bize yetişmiş. Alexander Albon da yetişmek üzere. 1.8 saniyelik, 2 saniyelik bir fark var. Colapinto Isack Hadjar'ı geride bıraktı ama Carlos Sainz'e yetişmesi lazım. Sarı bayraklar var. Isack Hadjar galiba geriye düştü. Aynen, dışarı taşmış, izleyelim.
Let's have a look as we go into the 13th corner.
<laughs> Normalde bunları izlemem ama bizim rakibimiz olduğu için.
Oh, but they need to be watching those track limits. They've got to be careful and watch the car there.
Oo, iki isim birden pistin dışına uçmuş bu arada. Oyunu birazcık hızlandıralım derken Pierre Gasly en sonunda Alonso'yu geçmeyi başarmış. Çok iyi. Güzel. Düzlükte rahat bir geçiş. Pierre Gasly için. 8. sıradayız ama 8. sırayı korumak pek kolay olmayacak, görüyorsunuz. Peşimizde 2, hatta Albon'u da sayarsak 3 isim var. Albon şimdilik geride ama hani aradaki farkı korumamız lazım. Şu an lastik yüzdelerine baktığımız zaman avantajlıyız. Mesela Albon bize kolay kolay yetişebilecek bir pilot asla değil. Ya Antonelli Alonso'ya göre bir tık sadece dezavantajlı ama bizim daha da avantajlı olmamız için tempoyu bu düzeyde koruyup hani gerekirse daha da arttırarak gitmek, ama Antonelli'ye geçiyoruz. Antonelli hem Alonso'yu hem bizi geçmiş oldu bu turda. İki ismi birden geçerek iki sıra birden yükseliyor. Kimi Antonelli, Mercedes pilotu. Ayrıca şu an çok hızlı ama yani lastiği dayanmaz diye düşünüyorum. Yani bizden kopabilir. Ama Alonso'yu da geçildik. Pek iyi olmadı bu.
Lando Norris bu arada pite giren ilk isim olmuş. Soft lastiği tercih etmiş ama soft lastikle
2 secs. There's been a crash.
Isack Hadjar kaza yapmış. Ne olmuş? Tamam, bizi ilgilendiren bir durum yok. Takım arkadaşına çarpmış sanırım. Ha yo, takım arkadaşına da çarpmış. Ya şu salak kazayı bu oyunda yapmamaları lazım. Colapinto 12. sıraya yükselmiş oldu. Pite giren isimlerle beraber Pierre Gasly de 6. sıraya yükselmiş oldu. Ama tabii ki onlar muhtemelen bir pit stop daha yapacak yağmur gelene kadar. Bizim öyle bir hedefimiz yok. Biz medium ve hard yapıp tek pitle yağmura kadar ulaşmayı hedefliyoruz. Peşimizde Leclerc var. Burada Hamilton da pitte. Bu da medium lastik tercih etmiş. Leclerc geliyor. Leclerc için kolay bir geçiş. Hani bunu da bir zahmet yapsın o Ferrari ile. Tamam, Ferrari yavaş ama ya şey kadar da yavaş değil Renault. Oyunu birazcık hızlandıralım en azından yağmur gelinceye kadar. Çok bir geçiş göreceğimizi sanmıyorum. Pierre Gasly ile Hamilton'ı arkamızda tutuyoruz. Colapinto'ya da Antonelli'yi geçmeyi başarmışız ama Antonelli pite girmiş. Doğru, bizim Antonelli ile olan pilotumuz, mücadele içerisinde olan pilotumuz Pierre Gasly'ydi. Pierre Gasly de şu an George Russell kovalıyor. Bu arada ikinci pilot konusunda gelecek sezona yönelik aslında transfer yapabiliriz. Ama bu isim Alonso olmaz çünkü Alonso'nun Aston Martin'le bir sözleşmesi var. Şu an grid'deki gelecek sezona kadar sözleşmesi biten en büyük isim George Russell. George Russell çekebiliriz aslında. Şu an George Russell bizim peşimizde ama hani dediğim gibi gelecek sezona aslında pilot transferi yapabiliriz Colapinto'nun yerine. Aslında yapmadan da bir challenge olarak düşünüp ilerleyebiliriz. Bunu daha önce, bu tarz bir challenge'ı daha önce Cadillac'la yapıp Mick Schumacher'ı şampiyon yapmayı başarmıştık ama hani orada çok bu güvenlik aracı devrede, biz pite girelim. Bizim işimize yaradı bu durum. Hani 6. sıradan pite gireceğiz, 10. sıradan pite gireceğiz.
Now there's been an incident with the RB driver.
Kazayı izleyelim. Bu sefer bir diğer RB pilotu Liam Lawson peşinde ise bir Kick Sauber var. Bakalım nasıl bir kaza olmuş. Uf. Liam Lawson ve sanıyorum Nico Hülkenberg ciddi bir temas.
It's not going the way the team had hoped today.
Ardından güvenlik aracı devrede. Garajın tepkisi ise bu şekilde. Bizim işimize yarayan bir durum açıkçası şu an. Hani herkes pite girdi, herkesin lastiği eskidi ama biz şimdi pite gireceğiz. Diğer isimler de pite girdi. Oo, çok iyi. O 8 ve 12. sırada geri dönüyoruz. Çok iyi. Bunlar soft lastiğe geçti ama bence sert hamur yine daha mantıklı olan.
Güvenlik aracı bitti. Bitti. Bitti ne abi? <laughs> Güvenlik aracı bitti. Yeniden yakıt modunu, ERS batarya modunu falan ayarlayalım. Albon dibimize sokulmaya çalışıyor ama müsaade etmedik. Güzel. Pite girmeyen tek isim Leclerc. Leclerc de muhtemelen bir kez daha pite girer mi? Yani bilmiyorum. Hani sert hamurla hani atak modunda turlamak şu an daha mantıklı geldi bana. O yüzden medium lastik yerine sert hamurları tercih ettim. Pite girmeyen bu arada Red Bull'lar da pite girmemiş. Peşimizdeki Albon, Sainz bunlar da pite girmemiş. Yani işimize gelir. Biraz hızlandıralım. DRS olmayınca tabii ki kolay geçişler olmayacak diyordum. Sanal güvenlik aracı girdi şimdi. Tsunoda bariyerlerde. İzleyebilir miyiz hocam?
And yes, we have.
17.
We've had a crash.
virajda kaza yapıyor Yuki Tsunoda, Red Bull pilotu.
What happened there?
Yarışı 4. sırada götürüyordu. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz. Güzel, artı bir sıra bizim için. Çok iyi. Her iki pilotumuz da yine duble puan <laughs> yapabiliriz böyle giderse. Eğer yağmurda çok ciddi bir tempo kaybı yaşamazsak bizim işimize geliyor bu hataları. Güzel, sanal güvenlik aracı da bitiyor. Şu an hızlanabiliriz, haydi. Bu arada Leclerc Piastri'ye geçildi ön grupta. Hani McLaren'ler yine oldukça hızlı. Leclerc'in lastiği de eskiyor tabii ki. Alonso bir yandan Colapinto'yu darlıyor. Eski takımına karşı fırsat kolluyor. Fernando Alonso. Pierre Gasly Albon'a geçilmiş. Albon'u geçmesi çok zor bir ihtimal değil. Bu arada yine hızlı tur Oscar Piastri atıyor. Lastik avantajımız var. Aslında ön gruptakilere göre de lastik avantajımız var ama şu an değil. Çünkü onlar daha yumuşak hamurlarla yarışıyorlar. Yani bir an önce gelip geçmemiz lazım Albon'u. Colapinto da Alonso'ya geçilmiş ama yani yağmura kadar... Bu arada yağmur beklediğimden çok daha erken başlayacak. Medium lastiğe geçseymişiz daha iyiymiş bu arada. Harbiden medium lastik daha tercih edilebilir bir seçenek olacakmış. Şu an hani %63 lastik ömürlü Ocon'a karşı dezavantajlı durumdayız. Hani diyorum 10 tur sonra girecek olsaydı evet biz avantajlı olacaktık ama maalesef beklediğimden çok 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 daha erken geldi. Bu arada Antonelli'ye de geçilmişiz. Yani yapacak bir şey yok. Orada bir strateji hatası yaptık. Yağmur şimdi başladı. Pite giren bu turda kimse yok. Bakalım bu tur girecekler mi? Yine bir Ama hala bu lastiklerle devam ediyoruz. Pite giren halen bir isim yok. Yağmur çok yavaş şu an. Ben olsam girmem. Colapinto bu arada 9 takım arkadaşının arkasına kadar yükseldi şu an. O avantajı şu an kullanıyoruz işte. Hadi Gasly'nin de hızlanması lazım. Atılan son turlara baktığımız zaman özellikle Colapinto'nun arkasındaki isimlere göre çok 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 hızlı olduğunu görüyoruz. Şu an girmedim çünkü yüzde hani 65 milim çok da girilesi bir oran değil. Ama şimdi artık pit'e çağırabilirim. Tamam, ön grup da pite girdi. Ön grupta girmeyen kimse yok. Bakalım Colapinto blok yiyecek mi? Yemedi. Güzel. Çok güzel. Aslında sert hamurun ekmeğini Colapinto'ya yedirmiş olduk ama Pierre Gasly de bir tık geriye düştü.
Should be clear pit exit.
O da çok önemli değil bence. En hızlı pit stop bu arada. Güzel. Renault ekibi dersine çalışmış bu hafta sonu. Yüksek atak modunda değildi. Hatta standartta bile takılsam olur şu an çünkü halen daha kuru bir zeminde yarışıyoruz. Tamam, şimdi atak moduna çekebilirim. Yağmur bir artıyor bir azalıyor. Hani yıpranma oranına göre bu arada tempoyu yükselteceğim. Yani çok hızlı kaybedersek lastiği pek mantıklı bir hareket olmaz bu. Yağmur miktarı hala beklediğim kadar hızlı artmadı. Yani <laughs> sert hamurlarla devam etsek bile olurmuş yani şu an. En sonunda nemliye geçti artık. Colapinto ile yalnız başımıza bir yarış götürüyoruz. Pierre Gasly ile de aynı şekilde 2.4 saniyelik bir fark var önündeki isim Antonelli ile arasında. Ha, bakalım yetişebiliriz belki. Şu an önde George Russell. Lastiğini çok çok fazla kullanan bir isim. Sanal güvenlik aracı devrede, Hamilton yarış dışı. Hamilton'a ne oldu ya? Hamilton'a ne oldu? Sanal güvenlik aracı devrede, pite girmelik bir durum yok. Bence kimse de pite girmemesi lazım. Yani Russell olsa belki.
Now it looks to be Lewis Hamilton involved in that.
Hamilton kaza yapmış. 9. viraj. Önünde Russell'ı takip ederken aracın kontrolünü kaybediyor ve kendini bariyerlerde buluyor. 7 kez dünya şampiyonu Lewis Hamilton.
So sorry about that, guys.
Yani güvenlik aracı kaos dolu bir Japonya ya. 3 kere falan güvenlik aracı çıktı sanal güvenlik araçlarıyla beraber. İlginç bir hafta sonu oluyor bizim için. Ama güzel bir hafta sonu. 7 ve 8. sıradayız.
Yağmur artıyor mu ya ilerleyen süreçte yoksa hep aynı mı? DRS açık. Yani bir atak modunda birazcık takılsınlar bakalım ne kadar yetişebilecek, ne kadar fark kapatabilecekler. Yine sanal güven, ne oluyor? Albon yarış dışı bu sefer. Hoca ne oluyor? Pist bir kuruyor, bir nemli oluyor. Ama öndeki isimlere yetişemiyoruz ya. Peşimizde Alonso var, Colapinto'nun. Peşinde Alonso var ama bilmiyorum. Lastiğini çok harcıyor ya şu an o. Yakıtımız da var, RS'miz de var. Bence ona karşı iyi bir savunma yapabiliriz.
And we've had a crash on track.
Albon'un kazasını izleyelim bir diğer yandan.
Now, Alex Albon is part of this.
Williams pilotunun.
And unable to do anything about that crash. Well, they may have been keen to leave their mark, but I think that was a...
Ya <laughs> adam dönmeyi unutmuş. Neyse işimize gelir. Yani arkamızdaki bizi takip eden bir diğer isim daha eksilmiş oldu. Alonso bu arada DRS mesafesi içerisinde ama DRS açık değil sanırım. Bakalım. Aynen öyle, DRS açık değil. Lastik çok yandı. Çok çok yandı hem de. Aslında 3 tur kaldı. Yansın abi, ne olacak? Maalesef Pierre Gasly ile Antonelli'ye yetişemedik ama yine de oldukça iyi bir yarış götürdük. Colapinto'ya da Alonso'ya karşı olan farkı açıyoruz. Son iki turun içerisindeyiz artık. Yani rahat bir yarıştı. 7 ve 8 önemli puanlar topladık. Dediğim gibi ön gruptan hani Antonelli dışında mücadele edebildiğimiz bir başka isim yok. Onunla da zaten hani aradaki fark 20 saniye değil 3 saniye. 3 saniyede kapatması oldukça zor bir fark. Hani Alpine olarak orta sıranın en iyisi olmayı başarıyoruz.
Piastri has done it! He's got the win!
Ama bizim hedefimiz her zaman daha yüksek, daha yükseklerde olacak. Renault'u eski ihtişamlı günlerine geri getirmeye çalışıyoruz.
The Alpine driver really delivered an incredible performance.
Güzel. Pilotlarımızın sevinci de bu şekilde. 7 sıra birden yükseliyor Colapinto ama hani <laughs> 5 kişi DNF. <laughs> Bunların hepsi de önümüzdeki isimlerdi yani. Sadece Hülkenberg bizi kovalarken sanırım kaza yapmıştı. Gerçi yo, Liam Lawson da gerimizdeydi. Bunların üçü bizim önümüzdeydi. Güzel işimize gelmiş oldu. İki pilotta da puan almayı başardık. Bu arada Antonelli puanda Pierre Gasly'nin önüne geçmeyi başarmış. Yani. Takımlarda ise McLaren dominasyonu devam ediyor. Ferrari 10 puanla kapatıyor haftayı pilotlarda. Hani şöyle baktığımız zaman Leclerc 5. tamamlamış. Hani şöyle baktığımız zaman McLaren'ler inanılmaz hızlı başladı sezona. Verstappen yanlış hatırlamıyorsam. Yok, ilk podyumu değil o bunun.
Veya öyle mi? Emin değilim şu an. George Russell yine kötü olmayan bir performans gösterdi. Mercedes diğer hızlı takımlara göre daha yavaş olan takım. Leclerc ise 5. sıraya kadar gerilemiş bu yarış. Hamilton yarış dışı takım arkadaşı. Yani Ferrari için kabus gibi bir sezon. Bu arada en hızlı pit stop, en hızlı 3. pit stop, yo, direkt en hızlı pit stop bu hafta sonu bizden geldi. Onu da şurada görüyorsunuz. Güzel. Cebe iyi bir miktar para atmayı daha başardık. Nasıl cümleler? Neyse devam. <laughs> Oo, tavan altı yedeğini takmamız lazım. Sıkıntı yok ama hani tasarımlara getirmeye devam ediyoruz. Bakalım bu tasarımlarla ne kadar ileri atabileceğiz kendimizi. Arka kanat en yakın gelecek olan güncelleme. Süspansiyon ve şasi. Ondan sonra da ön kanat güncellemesi yolda. Hani şansımızı deneyeceğiz ya. Bu sezon olmazsa hani bak bundan sonraki güncellemeler istediğimiz verimde olmazsa direkt gelecek sezona yönelik hazırlıklara başlarız. Tasarım değil araştırmalar getiririz. Bu sayede gelecek sezon 2026 sezonunda Renault'u en üste taşımayı başarırız diyorum. Yani şöyle özelliklerimiz de bu şekilde. Bugünlük video bu kadar olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kapatmalarına şunu işaretleyeyim. Bu ne getiriyor? Köklü ön kanat, köklü arka kanat. Hangisi daha çok debuff veriyorsa o benim işime gelir aslında. Budur ya. Bu. Tamam, bugünlük bu kadar olsun dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.